Bu noktada baktığımızda 1911 ve 1923 yılları arasındaki skalada bir kadın düşünün. Fatih'te, Sultanahmet'te İngiliz işgali altındaki bir ülkede mitingler yapıyor. Bu mitingleri de halkı milli mücadeleye davet ediyor arkadaşlar. İngilizlerin buna izin vermesi de ayrı bir tartışma konusu. Bununla ilgili çeşitli spekülasyonlar var, olabilir. İngilizlerin Halide Edip'e destek vermesini, Halide Edip'in İngilizlerle işbirliği yapmasına yorumlayan da var. İngilizlerin demokratik tavrına yorumlayan da var. Bunu hiçbirimiz tabii ki bilemeyeceğiz. Düşüncelerimiz sadece tartışmaktan ibaret. İlk romanlarında çok ciddi bir romancı, çok yazan bir isim Halide Edip Adıvar. İlk romanlarında aşk ve kadın psikolojisi üzerinde durur ancak savaşın, ülkenin yaşadığı buhran ve işgal durumunun onun eserlerini de etkilediğini görüyoruz. O da belli bir süreden sonra milli mücadeleyi konu alan eserler yazar. Roman kahramanları onun batılı yaşam tarzındadır. Güçlü ve kültürlü kadınlar genelde roman baş karakterleridir. Çünkü kendinin de kadın olması ve kadınları kadın duyarlılığıyla anlatabilmesi bu noktada roman kahramanlarının kadın olmasına sebep olmuştur. Kurtuluş Savaşı yıllarında da biraz önce bahsettiğim gibi Türkçülük akımını ciddi anlamda benimser. Türkçülük akımıyla hareket ederler. Eserlerinde bunu kullanırlar ve milli duygularla romanlarını kaleme alır. Yine realizm zaten bu dönemle ilgili bilinen ve tartışılmayan bir konu. Bu dönemle ilgili herhalde tartışılmayacak iki ana başlık derseniz birisi realist tavır, yani gerçekçi bakış açısı, diğeri de Türkçülük akımıdır. Çünkü bir savaşın ortasında başka türlü bir şey düşünmek çok da mümkün değil arkadaşlar.